O kadar çok özlüyorum ki sizi.
Günaydın babaanne.
Günaydın.
Aa, hangi dağda kurt öldü bakayım? Nasıl erken kalktın böyle ha?
Hiç öyle hava güzeldi, kalkayım dedim.
<laughs> Ne iyi etmişsin. Bir tane önemli bir toplantı mı var?
Yo, neden?
Ne bileyim, ay çok da yakışmış. Uzun zamandır seni böyle beyaz kıyafette görmemiştim de ondan bir sorayım dedim.
Teşekkür ederim. İçimden geldi.
Vallahi ikiniz de pırıl pırılsınız bugün. Ha? Ne oluyor böyle sanki bir sihirli değnek değmiş gibi? Kızlar, bilmediğim bir şey mi var?
Ha yok, genelde bizim bilmediğimiz şeyler oluyor babaanne.
Ne demek şimdi bu böyle?
E, Yiğitlerin geleceğini niye haber vermedin?
Allah Allah. Nişanlını ve dünürümü çağırmak için sizlere haber vermem gerektiğini düşünmedim.
Ama bir daha lütfen benimle ilgili bir program yaparken bana da haber ver babaanne.
Olur. Kızma. Tamam. <laughs> Melek.
Buyurun Hayriye Hanımcığım.
Yavrum Şirin'in sevdiği çay var ya, ondan getiriver. Karanfil çayı.
Tabii efendim.
Barıştık mı?
Vallahi babaanne keyfim o kadar yerinde ki unuttum gitti.
Size afiyet olsun, ben kaçıyorum. Akşama görüşürüz.
Bu kızda bir şey var ama... Dur bakalım. Hah. Işıl'cığım merhaba. İyiyim yavrum, iyiyim. Sen nasılsın?
Ferhat.
Şirin.
<laughs> Ya ne yapayım, özledim. Çok saçma değil mi? Biz daha dün gece beraberdik. Ya biliyor musun, biri bana günün birinde sen böyle şeyler hissedeceksin dese hayatta inanmazdım. Ferhat, ben bütün gece hiç uyuyamadım. Yani hep dün geceyi düşündüm. Öpüşmemizi. Ya böyle saate bakıp durdum, uyuyamadım işte hiç heyecandan.
Ben sana bir kahve yapayım.
Dur, ne oldu?
Oo, bir şey yok.
Hayır, var bir şey, soğuksun.
Ha, şey sadece... Ya, halletmem gereken bir iş var da kafam ona takıldı. O yüzden.
Kusura bakma, ben heyecandan. Ee, benim elimden gelen bir şey varsa...
Maalesef yok. Keşke olsa. Şirin biraz bana zaman ver olur mu?
Zaman derken? Na- nasıl yani, anlamadım.
Yani Şirin.
Sen pişman mısın?
Hayır tabii ki.
Niye böyle davranıyorsun o zaman?
Hayır Şirin dinle.
Tamam, ben biraz hızlı gitmiş olabilirim. Ama yani dün gece her şey o kadar güzeldi ki.
Tamam öyle demedim ki Şirin.
Bir şey diyeceğim. Sorun benim bu hallerim mi? Ha? Benim bu aptal aşık hallerim mi?
Şirin. Şirin.
Benden bu kadarını beklemiyordun sen, değil mi?
Hayır Şirin dinle.
Bak, sabah kalkıp sana gelmem korkuttu mu seni? Ya özür dilerim, ben nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum.
Şirin.
Tamam mı? Ben bu işler nasıl işliyor bilmiyorum. Ferhat, ben daha önce hiç aşık olmadım.
Gel buraya.
Sorun ne? Ha? Bir şey var, görüyorum.
Şirin.
Anlat ne olur.
Anla beni ne olursun zorlama.
Ya elimde değil ki, sen böyleyken ben ne yapacağım? Ha?
Şirin.
Bak, elimden bir şey gelmezse de dinlerim. Dinlerim. Lütfen.
Şirin. Ben seni çok sevdim tamam mı? Bundan hiçbir zaman şüphe etme yeter. Tamam?
O zaman görüşürüz.
İyi dersler. Şirin.
Efendim?
Biraz zamana ihtiyacımız var. Anla beni lütfen. Ve ne olur kimseye bir şey söyleme, olur mu? Lütfen.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.